Evet buyurun. Hayırlı uğurlu olsun. Başlıyoruz turumuza. Keyifli pedallamalar. Önümüzdekiyle aynı hiza, yanımızdakiyle aynı hiza. Keyifli pedallar. Harikasınız. Evet Fıstık, çok dikkatli. Sen sürpriz yumurta oldun. Sana Deniz ablan sahip çıkacak. Şşt. Burayı bipleyeceğim. Burayı bipleyeceğim. Pardon, pardon. Pardon. Buyurun, buyurun. Biraz daha yakın. Bölmeyin grubu lütfen. Daha yakın. Harikasınız. <laughs> Evet, bisiklet yoluna çıkıyoruz. Oradan daha rahat ilerleyeceğiz. Serbest, buyurun. Köprüden geçti gelin. Köprüden geçti gelin diyoruz. Hadi bakalım. Vitesleri yumuşatacaktık. Yanlış yaptık. Sert girdiniz ama sorun değil. Evet buyurun. Vitesleri küçültün.
Küçülttüm ben hocam.
Çok iyi, çok iyi. Harikasınız. Evet, Atilla Bisiklet Kulübü'nün ilk bayanlar turunun katılımcıları. Keyiflerimiz yerinde mi?
Evet.
Harikayız. Her hafta ya da iki haftada bir gittikçe kalabalıklaşarak turumuzu devam ettiriyor muyuz?
Tabii tabii, her zaman.
Ve yükümüz hafifledi. Dönüşü çok daha mükemmel olacak. Buradan miting alanına gidiyoruz. Orada birkaç bisikletle ilgili, vites kullanımı ile ilgili bir şeyler anlatacağım size.
Heyecanla bekliyoruz.
Çaylarımızı yudumlayalım ve kalkalım. Tekerlekli oldukları için daha iyi yol tuttukları düşünülür ama asfaltta bunlar iyi yol tutmazlar. Çünkü bu dişler asfaltta özellikle yatırdığınızda kaymaya çok müsait. İnce lastikli bir şehir bisikleti olsaydı bu eğer. Hemen alalım bir tane.
Hocam.
Amacımız toprakta ve arazide sürmekse, her türlü engeli aşmak istiyorum diyorsanız şu elimde gördüğünüz dağ bisikleti. Amacınız asfaltta konfor istiyorum derseniz, keyif istiyorum derseniz şehir bisikleti City Bike. Amacım hız yapmak, performans, asfaltta sürat yapmak istiyorum diyorsanız rüzgardan etkilenmeyeceğim, gidona yatacağım. Rüzgar bisikletçinin en büyük düşmanıdır efendim. <laughs> Duydunuz mu? <laughs> Çok iyi, çok iyi, çok iyi, mükemmel. Harikayız. Keyifler yerinde. Prenses devam. Hop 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 hop. İşte bu.